Merhaba sevgili izleyiciler, ben, isminizi buraya yazın. Bugün sizlerle oldukça ilginç bir konu hakkında konuşacağız. Kanlı At, Charlotte Hill Cinayeti Davası. Bu vaka, hem Amerika'da hem de dünya genelinde oldukça ünlü bir olaydır. Sizler için hazırladığımız bu video, gerilim dolu dakikaların yanı sıra, cinayetin arkasındaki nedenleri ve davaya dair tüm detayları ele alacak. Sizi, tüm sırları çözmeye davet ediyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi, Kanlı At, Charlotte Hill Cinayeti davasının perde arkasına dalalım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilginç bir cinayet davası hakkında konuşacağız. Charlotte Hill Cinayeti Davası, Kanlı At olarak da bilinir. Bu dava, 1991 yılında ABD'nin Georgia eyaletinde gerçekleşti. Charlotte Hill, 27 yaşında genç bir kadındı ve hamileydi. Bir gün evinden çıktı ve bir daha geri dönmedi. Yakınları polise başvurduğunda, polis kadının arabasını yakındaki bir otoparkta buldu. Ancak Charlotte Hill'in cesedi bulunamadı. Polis arama çalışmalarına başladı ve sonunda cesedi ormanlık alanda buldu. Otopsi raporu gösterdi ki Charlotte Hill kesici aletlerle öldürülmüştü ve bebeği de kaybedilmişti. Polis soruşturma yaparken, cinayet mahallinde kanlı at izleri fark etti. İzler takip edildiğinde, at sahibine ulaşıldı ve adam sorguya alındı. Adam ilk başta suçu kabul etmedi ama daha sonra suçu işlediğini itiraf etti. Adamın ifadesine göre Charlotte Hill ile tanışmıştı ve ona yardım edeceği bahanesiyle arabasına bindirmişti. Daha sonra araba durduğunda ise kadını öldürdü ve cesedini ormanda bıraktığı gibi kaçtı. Mahkeme süreci uzun sürdü ama sonunda adam suçlu bulundu ve ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu olay, hem cinayetin korkunçluğunu hem de polisin teknik becerilerini göstermesi açısından dikkat çekicidir. Ancak bu tür korkunç olayların yaşanmamasını umuyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu durumda polis doğru bir şekilde hareket etti mi? Sizce adalet yerini buldu mu? Bize yorumlarda görüşlerinizi belirtin.